Bir düğün yapılacaksa çağrılacak konuk.
Azra. Azra.
Hem güzel hem güzel dans ediyor.
Ay seve seve.
Bir tek altın almada belki bir şey,
Seve seve.
Olabilir.
altınlar bu kadar pahalıyken onu düşünebilirsin.
Bugün sana dans ettik. Farkında mısın karşında? Döktürdük.
Ne kadar şanslıyım. İki tane
Evet. Bir de
Ben de şanslıyım.
güzel.
izleyicilerimize tabii.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel.
Ay Azra ne güzel oldu.
Çok keyifli oldu.
Vallahi ben şu an o kadar şanslı.
Dünyanın en güzel kızı stüdyomuzda dans ediyor.
Evet, çok şanslı
<laughs> Ay
Bu
hissediyorum.
sağ olun.
anı kalsın.
Kalsın bir kenarda.
<laughs> Kalsın.
Azra, peki tek yeteneğin tabii ki dans değil. Sonra ufak tefek önemli yapımlarda rol aldın ve bugüne kadar geleceğiz. Ama unutulmaz kılan Dadı, Poyraz Karayel, Geniş Aile, değil mi? Oralardan görüntü açalım ve Azra'ya anlattıralım. Çünkü bunlar unutulmaz yapımlar Türk dizi tarihinde.
Evet, evet.
Hangisi senin için özel bir yeri var?
Hangisi?
Ay söyleyeyim mi? Ay ben
Dadı,
Ha, evet.
de geliyor.
Galip
Evet.
Ay yani seçmem çok zor.
Derviş, Geniş Aile, Poyraz Karayel.
Yağmur Zamanı.
Evet, Yağmur Zamanı.
Evet.
İlk dizi, evet. Ay çok eğlenmiştim burada da.
Ses alabilir miyiz? Ses var mı?
Evet, Dadı'da evet çok küçüksün Azra.
<laughs> Böyle yeni gelmiştim.
Kaç yaşındasın?
Yani yine çok güzelsin ama daha değişiksin burada. Tamer Karadağlı'nın karşısında.
Tabii ya, tabii.
Evet.
Evet.
Ne hatırlıyorsun? Hadi hatırladıklarını anlat.
Evet.
Ya ilk dizi projemdi. Tabii çok keyifli bir ekip. Benim için her şey yeniydi.
Tabii ki, değil mi?
Yani, evet, buraya gelmek, o sektörde olmak, dizi nasıl çekiliyor, hepsini o an mutfakta <laughs> öğrendik her şeyi yani o anlamda.
Yani önceden bir oyunculuk eğitimi almadan peki böyle zorlandın mı ilk dizi ve böyle karşında usta oyuncular?
Yani tabii ki yani çok normal. Yani konfor alanından çıkmak zaten onu gerektiriyor. Ama bir taraftan da öğreniyorsun zaten, onu amaçlıyorum. Sürekli herkesten ne öğrenebilirsem öğrenmek.
Tamer Karadağlı ne öğretti sana?
Benim için çok önemli.
Tamer Karadağlı ne öğretti?
<laughs>
<laughs>
Ay bir düşünmem lazım. Ya bir sürü şey tabii ki. Yani oyunculuk olsun, o an işte mekan değişiyor, nasıl oluyor, her şey çok şey öğretti bana.
Evet.
Şu an hemen aklıma gelmiyor her şey ama.
Peki. Tamam oldu. Diğer diziye geçelim. Böyle teker teker gidelim. Dadı vardı, Dadı. Heh. Dadı gelsin.
Evet. Ay Gülben Ergen.
Azra iyi sahneymiş.
Evet, güzel sahne.
<laughs>
<laughs> Güzel yazmışlar, evet.
Gülben Ergen de çok iyi oynamış.
<laughs>
Dadı'dan ne hatırlıyorsun? Hatırladığım bir şey var mı?
Bir tek bu.
Bu kadar sahne.
Konuk oyuncu, evet konuk oyuncuydum ben orada.
Bu ara bayağı önemli yapımlarda konuk oyuncu oluyordun. Sırada bir tane Yağmur Zamanı mı var, Geniş Aile mi var? Boğaç.
Geniş Aile mi?
Hangisi?
Geniş Aile,
Poyraz Karayel var.
Poyraz Karayel.
evet orada konuk oyuncu.
Evet.
Diziler derken derken tiyatro.
Evet.
Evet, evet.
3 tane tiyatrom var. Şimdi dördüncüsü değil mi? Doğru söyle.
Oyun, yok bu üçüncü.
Bu üçüncüsü, tamam, ben dörtledi.
Evet, bu üçüncüsü. Yok, yok. İnşallah dörtte olur.
<laughs> İnşallah dört.
Evet. 5 olsun, 6 olsun, 7 olsun.
Evet, çok olsun.
Şimdiki oyundan biraz bahsedelim mi? Kaktüs Çiçeği.
Tabii ki.
Azra Akın Kaktüs Çiçeği'nde ne yapıyor? Hangi rolde? Nasıl gidiyor oyun? Seni dinleyelim.
Tabii ki. Tabii ki Stephanie karakterini canlandırıyorum.
Kaktüs Çiçeği işte Bariye ve Gredi tarafından yaratılan ve dünyada pek çok tarafta sergilenmiş bir oyun.
Hı hı hı.
Hatta komedi dalında bir dünya klasiği diyebiliriz. Tiyatro keyfiyle Kemal Başar yönetmenimizle şu an provalarımız <laughs> devam ediyor. Çok keyifli geçiyor gerçekten. Kemal Başar, yani öncelikle ona teşekkür etmek istiyorum. Bana güvendiği için, bu rolü bana sunduğu için.
Hayatım sana güvenilmez mi?
Evet.
Dünya güzeli sahnede dans var, güzellik var. Ben seyirci olsam en önden seni izlerim.
Evet. Ya çok çok <laughs> sağ ol.
Arada oyunun sahneleri gidebilir tabii.
Ya çok çok iyi bir yönetmen. Oyuncularına çok değer veriyor. Çok güvenli bir alan sağlıyor. Diğer oyuncu arkadaşlarımla da çok keyifle çalışıyorum gerçekten. Ve yani bu her zaman denk gelmeyebilir.
<laughs> Tabii.
Evet, evet.
Ve hep keyifli keyifli herkes diyor ama hakikaten denk gelmiyor.
Herkes öyle diyor ha.
Çok şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü saha geri dönmek çok istiyordum uzun zamandır. Çok güzel bir başlangıç oldu.
Azra, hep eskiden tiyatro camiasında şöyle bir şey vardı, ustalar. Güzeller çıkıyor sahneye, mankenler, modeller çıkıyor sahneye.
Tabii. Tabii o tam benim dönemim zaten.
Hah.
Tabii.
Ama artık dönem de değişti.
<laughs> 2000 yıllarında böyle şeyler vardı ama her zaman bir şeyler var. Ben kimin nereden geldiğini, nasıl başladığını hiç önem vermiyorum. Bu şu demek değil. Tabii ki konservatuvardan gelen çok değerli oyuncularımız var ve insanlar, tabii ki ben de konservatuvarı düşündüm bir ara. Hatta 2004'te LAMDA'ya gittim ben. Londra'daki Drama ve Müzik Akademisi'ne. 2 aylık bir Shakespeare kursuna katıldım yazın. 2007'deydi, evet. Sonra baktım sınav fırsatı tanıyorlarmış. Haberim yoktu.
Hmm.
Normalde sınavlar Şubat'ta olur ama yaz okulu öğrencilerine de sunuyorlar.
Evet. Hı.
Merak ettim, acaba bende potansiyel var mı? Biri bana söylesin, biri bana söylesin derken sınava girdim.
Evet.
Ve kazandım.
Ya ne güzel.
Gerçekten yani hayatımın belki en mutlu günü bu olabilir. Çünkü bu sefer gerçekten kendi kararımla ve kendi korkmama rağmen, çekinmeme rağmen acaba falan herkes böyle sınava girer ya.
Ha. Evet.
Ben de öyleydim. Onu kazanmak bana bir işaret oldu.
Kazandın ama gidemedin.
Ha işlerim gidemedim, işlerim nedeniyle gidemedim. Türkiye'deki işlerim nedeniyle. Evet ya.
Şimdi ama şöyle bir şey var Müge. Sen de Türkiye güzeli olabilirsin. Olmasan da güzelliğinle belki tanınmış biri olabilirsin.
Tabii.
Ama eğer kendine ilmek ilmek bir şey katmıyorsan güzelliğinle çok da ne sahnede uzun soluklu
Evet.
Tabii.
Doğru.
kalabilirsin ne de oyunculuk yapabilirsin.
Ya, oyunculuk da başka meslekler gibi hep kendini yenilemen bence değerlidir.
Bir yerde biter, tıkanır. Yenilemekten geçiyor.
Hep öğrenmek. Ben hep kendimi öğrenci olarak görüyorum. Hep gelişmek, daha iyi performanslar sergilemek istiyorum.
Peki oyunda böyle güzel danslar var galiba. Senin dans sahnelerin var ha?
Evet, evet.
Bir parça izleyelim bak oyunun provalarından.
Tabii ki.
Evet, mutlaka.
Peki kaktüs çiçeği yani nasıl şimdi önümüzde?
Ha.
Ne zaman, neredesin? Biraz da tarihlerden bahsedelim.
Hı hı. Tabii ki.
Sonra
11 Kasım'da Unique Maslak'ta premierimiz var.
tamam.
Sonra da 20 Kasım'da Eskişehir'deyiz. 23 Kasım Bakırköy. Sonra da Aydın İzmir bizi bekliyor. O da 28, 29, 30
Güzel bir
Şahane.
Kasım.
turne
Şahane.
Turneye
yapacaksınız.
Şimdi tiyatro deyince benim aklıma şu geliyor.
çıkıyoruz.
Sırada ne var Müge?
Halil Ergün'ün bir
Bir de Çorlu
Ha, tam orayla
açıklaması var.
var. Bir de Çorlu var bu arada.
bağlantılı bir şey. Ha,
Çorlu var. Onları
Çorlu da var.
güzel.
Ay
tekrar edeceğiz.
Güzel.
kahvem vardı ya.
Ha.
Şimdi dün Günaydın'ın, pardon, Sabahın Günaydın Ekin'de Tuğba Kalça bir röportaj verdi Halil Ergün ve diyor ki sana da soralım. Güzel kız yakışıklı erkek olunca artist olalım para kazanalım diye bakıyorlar olaya. Yeni nesildeki oyunculuk bu hale geldi. Bunlarda tutku yok. Yeni nesilden başrol oyuncuların aldıkları ücretleri duydum, şoktayım. Olmaz böyle ücretler demiş usta aktör ve hemen ücretleri size hatırlatalım. Bölüm başına 1 milyondan başlıyor. Star bir oyuncuysanız 3,5 milyon TL'ye kadar yükseliyor. Azra ne diyorsun? Halil Ergün'le aynı fikirde misin? Ayrı düşüyor musun? Bir sana soralım.
Ya açıkçası bu konuya çok hakim değilim. Bir şey söylemem yanlış olur. Ben sadece gençlere, ki gençleri çok seviyorum, çok önemsiyorum. Yani uzun soluklu bir kariyer için sanırım kendine yatırım yapmak çok önemli.
Evet.
Kendini geliştirmek, kendini tanımak, iyi bir temel sağlar bu.
Hı.
Onun üstüne koyduğun her şey çok daha parlar, çok daha keyifli ve tatmin verici olur diye düşünüyorum.
O zaman para da gelir işte zaten insana.
Aslında Halil Ergün şunu söylüyor bir taraftan da Azra.
Tabii ki.
Çünkü artık şimdi sosyal medyada işte çok yüksek takipçili, oradaki etkileşimi çok yüksek oyuncular var. O oyuncuların kaşeleri çok yüksek. Yani onlar oyunculuğuna oyunculuk katmak, eksilerini artıya çevirmek yerine çok iyi işlerde haftalık yüksek rakamlarla bir sonraki işbirliklerini düşünüyorlar. Yani senin dediğin de pek genç oyuncularda, şu anda konuşulan oyuncularda pek nadir görülen bir şey. Kendilerine bir şey katmak oyunculuklarını.
Evet.
Yani burada aslında senin söyleyeceğin şeyler de çok önemli bir taraftan bir kadın oyuncu olarak.
Yani tabii her zaman isteyene, her zaman <laughs> isteyene destek olurum. Paylaşırım düşüncelerimi tabii ki. Yani evet.
Belki Azra da şokta
Yani şimdi
Evet.
fiyatları duyunca Halil Ergün gibi.
bizim de bir sorumluluğumuz var bence.
<laughs>
Yani televizyonu izleyenler olarak yani biz de neye bakıyoruz, neye, yani bu da önemli. Yani tek taraflı değil.
Tercih ediyorsan.
Karşılıklı alışveriş diyorsun.
İzleyen de bunun içinde.
Tabii.
Ama tabii bir taraftan da ticari bir ortam bir taraftan. Yani hakim değilim çok konuya.
Kesinlikle. Peki Nursel İdiz dünkü konuğumuzdu. O da bu fiyatlardan bahs açılınca bak nasıl bir şeyde samimi bir itirafta bulundu.
Hı hı.